Siemens davlumbaz. Bunun lambasını değiştireceğiz. Bir tane lambası yanmıyor ve buradaki camı nasıl temizlenir onu göstereceğim. Öncelikle alt tarafta bakın iki tane beyaz pim var. Bunlar camın sökülmesini sağlıyor. Pimleri bir bıçak yardımıyla kırmadan aşağıya doğru hafif kastırarak çekip alıyorum. İşte pimimiz bu. Bir tanesini sökmek de yetiyor ama ben diğer taraftakini de sökeceğim. Bakın bunu da bu şekilde çıkartıyorum. Şimdi camımız boşta. Dikkat edeceğiz. Lambayı değiştirme kısmına geçelim. Bakın içeride iki tane vida var. Ben bunu bıçakla söküyorum. Tornavida aramaya kalkmayın. Bıçakla da sökülüyor. İki taraftaki vidayı söktükten sonra burası aşağı düşecek. Dikkatli olun. Cama da dikkat edin çünkü cam boşta. Işığı kapatıyorum. Yani fazı kestim. Patlamış olan lambayı söküyorum. Sola doğru çevirip çıkarttım. Yenisini sağa doğru çevirip takıyorum. Enerjiyi verdik. Evet, lambalarımız yandı. Şimdi camı dikkatli bir şekilde çekip alıyorum. Dikkat edin aşağıya düşmesin. Az bir şey kaydırmam yeterli oluyor. Bu camı güzelce yağ çözücüyle siliyorum. Bu lambayı inceleyeceğiz. Siz gerisini toplayın.